Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün NULLS Brawl Stars oynuyoruz. Yeni serimiz arkadaşlar. Arkadaşlar ilk başta kulüp açacağım arkadaşlar. Yani unutmayın NULLS Brawl Stars arkadaşlar. Hiç Lende diye açacağım arkadaşlar. Gereken kupa şu anlık dört bin istiyor. Açtık arkadaşlar. Daha çok şey zaman ilerleyelim. Şimdi arkadaşlar bunu bu teklifi alacağız ama önce ben daha demin sama aldım arkadaşlar. Böyle şuradan da bir kutu açmak istiyorum. Gelmedi bir şey. Bir tane daha mı kutu açalım? Buradan bir karakter gelene kadar açacağım arkadaşlar. Tamam, oradan gelir mi? Gelmedi. Lan benim mega arkadaşlar, bir de burada bence e, kulüpleri şey yapmamış arkadaşlar. Nasıl desem? Arkadaşlar sprey de bu. Gelecek olan e, oyuna güncelleme normaldir arkadaşlar. Bir tane daha açacağım, çıkmazsa kalacağım. Evet. Şimdi arkadaşlar şuradakini açacağım. Açıyorum. Açtım ve yüz kırk tane açacağız arkadaşlar. Arkadaşlar karakter çıkınca izleyeceksiniz. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor. Açıyorum. Hiçbir şey çıkmıyor ya. üç yazması gerekiyor. Hadi bir şey gel. Bir şey gel artık. Açıyorum. Aha, bir şey geliyor sonunda. El Primo. İyi değil ama idare eder. dört yazması gerek gelmesi için. Ve Bibi. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Evet arkadaşlar şu an daha bir şey çıkmıyor. yetmiş dokuz güç puanı. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. yetmiş iki yine. Biz beş bekliyoruz ama değil mi? Arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız buna beş like gelmesi gelsin arkadaşlar.
Hadi. Biraz hızlı açacağım. Bana da güç puanları. Şu güç puanları gelmesin artık ya. Hadi bir şey daha gelirse çok güzel olur. Efsanevi Spike falan arkadaşlar. Evet. Açmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar açıyorum, hala bir şey çıkmıyor. Neredeyse yarı karakterim maxlamak üzereyiz. Bir şey daha vereceğim mi? Hadi artık. Ya arkadaşlar R P M'imiz de maxlandı. Birazdan bir bile maxlanacak. Ve bir bile maxlandı arkadaşlar. Hızlıca açıyoruz. Bir şey gelecek mi? Bakacağız. Ve bir şey gelmiyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ve sonunda bir karakter daha aldık iyi arkadaşlar. Ya bitsin artık, sıkıldım. Evet, sonunda bitti. Şimdi hepsini İve vereceğim arkadaşlar. Burada sonuncusuydu herhalde. Bu ne oluyor? Ne oluyor? Bu ne oldu? Giriş yapılamadı dedi ama bakalım ne oldu? Yani bir şey olmamış herhalde arkadaşlar. Çıkan karakterlerimiz şöyle. Arkadaşlar bana Mortis çıkması gerekiyor. Mortis çıkarsa çok güzel olur. Onu kasmaya başlayacağım Mortis'e. O zaman arkadaşlar bir de bir daha o teklifimiz gelmiş mi? Evet. Şuradan açacağım bir de.
İyi de var. Ama arkadaşlar bir maç atalım arkadaşlar. Neyle atalım? Yeni gelecek Sam ile bir atalım. Yıldız güçleri bilmiyorum ama Lav'dan izlediğime göre biraz alıyorum arkadaşlar. Bir maç girelim. Bir maçın zararı gelmez arkadaşlar. Hayatımda ultiyle doğuyoruz. Nasıl bir şey arkadaşlar bu karakter? Projesi falan da özel. Şimdi ben ultisini nereye atayım? Deneme amaçlı bir yere atacağım arkadaşlar. Şimdi yıldız gücünü doğru seçmişim, evet. Bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi gideceğim. En saçma bir şey yapacağım. Şu köşeye atalım. İzleyin arkadaşlar. Seri ah Mekke aldı beni. Mekke aldı beni artık. Kaldık mı? Hiç alamadım. Sorun değil. O da öylesine bir maç olsun. Klana gelmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar ben bunu bir kasarım. Biraz kupa. Buna kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.